Kağıt bant.
Gördün mü?
Ben de görmek istiyorum.
Kağıt bandı gördünüz mü? Al.
Elliyim.
Elle. Kağıt bandı. Şimdi detay nerede? Arabamızın öncelikle şurayı bir çekmen lazım bak. Şurayı. Şu dikişi bir çekmen lazım. Bu dikişi görüyor musun? Bu aracımız kaç model? 2020 model. Bir de bu tarafın dikişini çek. Bu taraftaki dikişi çektim bak. Simetri dengesini görüyor musun net bir şekilde? Gözüküyor mu? Bunun iki sebebi var. Bir tanesi koltuk kumaşı eskidiği zaman bu dikiş değiştirilir. Diğer sebebi ise bu koltuk airbag'i patladığı zaman. Biz de bunun için ne yaptık? Bu arabaya bakmışlar etmişler. Farklı farklı yorumlar çıkmış. Aracın koltuk airbag'ini sökmeye karar verdik. İç tarafa doğru girdik. Şimdi içeri gelmen lazım. Gel böyle. Şimdi şuraya yaklaştır şu cıvatanın başına. Bak spiral taşla kesilmiş. Böyle ışık tutayım ben de sana. Gördün mü spiral taşla kesilmeyi? Evet. Hiçbir zaman spiral taşla kesilmiş olmaz oralar. Onlar. Sonrasında ne gördük arabanın? Koltuk airbag'in içerisinden kağıt bantlarla dürülerek içerisine koyulmuş. Yani ne diyoruz? Tamirli bir airbag'imiz. Hayırlı olsun. Detay dikkatte. Dikkatli olacaksın.